Sesli Kanun kanalına hoş geldiniz. Bu tarz videoların artması için bizi takip edip bildirimleri açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Şans oyunları hasılatından alınan vergi, fon ve payların düzenlenmesi hakkında kanun. Kanun numarası beş bin altı yüz iki. Amaç. Madde bir bir Bu kanunun amacı, altı bin yüz otuz iki sayılı at yarışları hakkında kanun ve yedi bin iki yüz elli sekiz sayılı futbol ve diğer spor müsabakalarında bahis ve şans oyunları düzenlenmesi hakkında kanun ile üç yüz yirmi sayılı Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü kuruluş ve görevleri hakkında kanun hükmünde kararname uyarınca tertip edilen şans oyunlarından elde edilen hasılatın tibi tutulacağı esasları düzenlemektir. Kapsam. Madde iki bir Bu kanun, birinci maddede belirtilen mevzuat çerçevesinde tertip edilen şans oyunları ile bunları tertip etme hak ve yetkisine sahip kurumları, bu hak ve yetkinin devri halinde ise devralan kurum, kuruluş ve özel hukuk tüzel kişilerini kapsar. Tanımlar. Madde üç bir Bu kanunun uygulanmasında, A. Bakan, Maliye Bakanını, B. Bakanlık, Maliye Bakanlığını, C. Hasılat, şans oyunlarının oynatılması karşılığı iştirakçilerden tahsil edilen tutardan Katma değer vergisi düşüldükten sonra kalan tutarı. Ç. İlgili kurum ve kuruluş, ilgili mevzuat çerçevesinde şans oyunu tertip etme hak ve yetkisine sahip kurumlar ile bu hak ve yetkinin devredildiği kurum, kuruluş ve özel hukuk tüzel kişilerini. Ve ilgili mevzuat, on Temmuz bin dokuz yüz elli üç tarihli ve altı bin yüz otuz iki sayılı kanun, yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz elli dokuz tarihli ve yedi bin iki yüz elli sekiz sayılı kanun ile dört Nisan bin dokuz yüz seksen sekiz tarihli ve üç yüz yirmi sayılı kanun hükmünde kararname ile bunlara dayanılarak çıkarılan diğer mevzuatı. E. Kamu payı, ilgili kurum ve kuruluşların net hasılatı ile at ıslahı faaliyetlerine ilişkin gelirleri hariç olmak üzere, her ne ad altında olursa olsun elde ettikleri diğer gelirler toplamından, her türlü yatırım ve işletme giderleri düşüldükten sonra kalan tutarı. E. Müşterek bahis, sonucun kısmen iştirakçinin becerisine kısmen de tesadüfe bağlı olduğu yurt içinde ve yurt dışında tertiplenen her çeşit yarışma, müsabaka, spor oyunları ile herhangi bir olay veya durum üzerine, sonucun tahmin edilmesi esasına göre oynatılan ve iştirak edenler arasından doğru tahmin edenlere önceden belirlenen adet, tutar, oran veya misli olarak ikramiye kazandıran oyunları. Y. Net hasılat, hasılattan şans oyunları vergisi ve eğlence vergisi ile oyun planlarına göre hesaplanan ve süresi içinde iştirakçilere ödenen ikramiyeler düşüldükten sonra kalan tutarı.
Yumuşak G şans oyunları, ilgili mevzuat çerçevesinde yetki verilen kurum ve kuruluşlar tarafından tertip edilen ve sonucu tesadüfe dayalı olarak belirlenen her türlü oyunlar ile müşterek bahisleri ifade eder. İştirakçilere ödenebilecek ikramiye tutarı. Madde dört bir Şans oyunlarında ödenecek olan ikramiyeler, oyun planları ile belirlenir. Ki her bir kurum ve kuruluşun tertip ettiği tüm şans oyunları için bir takvim yılı içinde ödeyeceği ikramiyelerin toplamı, aynı dönemdeki hasılatının yüzde kırkından az yüzde seksen üçünden fazla olamaz. İlgili kurum ve kuruluşlar, yıllık ikramiye ortalamaları bu sınırlar içerisinde kalmak kaydıyla, tertip ettikleri her bir şans oyunu için farklı ikramiye oranları belirleyebilirler. Hasılatı önceden öngörülen oyunların, oyun planlarında ödenecek ikramiyeler tutar olarak, hasılatı önceden belli olmayan oyunların planlarında ise ödenecek ikramiyeler oran olarak belirlenir. dört. İlgili kurum ve kuruluşlar tarafından oyun planları, yukarıda belirtilen esaslara göre hazırlanır. Yatırım ve işletme giderlerine ilişkin sınırlama. Madde beş bir İlgili kurum ve kuruluşların bir takvim yılı içindeki her türlü yatırım ve işletme giderlerinin toplamı, aynı dönemde elde ettikleri hasılat ve at ıslahı faaliyetlerine ilişkin gelirler hariç olmak üzere, her ne ad altında olursa olsun elde ettikleri diğer gelirler toplamının yüzde yirmisini geçemez. Şans oyunlarının lisans veya işletim hakkının devri halinde, lisans veya işletim hakkını devreden ve devralan kurum ve kuruluşların payları. At yarışları hasılatından yarış müessesesine aktarılan müessese payı ve Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı emrine açılan özel hesaba aktarılan tutarlar ile Spor Toto Teşkilat Başkanlığı'nca oynatılan şans oyunları hasılatından Spor Genel Müdürlüğü'ne, federasyonlara, spor kulüplerine ve sporculara isim hakkı olarak aktarılan tutarlar bu orana dahildir. At ıslahı faaliyetlerine ilişkin giderler yatırım ve işletme giderlerine dahil edilmez. Cumhurbaşkanı, bu oranı her bir kurum ve kuruluş itibarıyla ayrı ayrı veya topluca bir katına kadar artırmaya veya yarısına kadar indirmeye ya da tekrar kanunu seviyesine getirmeye yetkilidir. İlgili kurum ve kuruluşlar, her türlü yatırım ve işletme giderleri toplamının birinci fıkrada belirlenen oranı aşmaması için gerekli tedbirleri almak ve uygulamakla yükümlüdür. dört. İlgili kurum ve kuruluşlar bütçelerini bu esaslara göre hazırlar. At ıslahı faaliyetlerine ilişkin gelirler, Bakanlık ile Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'nca müştereken belirlenir. Şans oyunları vergisi. Madde altı bir Her türlü şans oyunları faaliyetinden elde edilen hasılat, şans oyunları vergisine tabidir. İ verginin matrahı, şans oyunlarından elde edilen hasılat tutarıdır.
Ç. Verginin mükellefi, kendisine şans oyunları tertip etme hak ve yetkisi verilmiş kurumlardır. Bu hak ve yetkinin devri halinde ise mükellef, devralan kurum, kuruluş veya özel hukuk tüzel kişileridir. dört. Verginin oranı, spor müsabakalarına dayalı müşterek bahislerde yüzde beş, at yarışlarında yüzde yedi ve diğer şans oyunlarında yüzde ondur. Cumhurbaşkanı bu oranları bir katına kadar artırmaya veya yarısına kadar indirmeye ya da tekrar kanunu seviyesine getirmeye yetkilidir. Beş. Vergilendirme dönemi, faaliyet gösterilen takvim yılının birer aylık dönemleridir. Ancak bakanlık, vergilendirme dönemlerini değiştirmeye, yeni vergilendirme dönemleri belirlemeye yetkilidir. altı. Şans oyunları vergisi, ilgili vergilendirme dönemlerini izleyen ayın yirminci günü mesai bitimine kadar, mükellefler tarafından bir beyanname ile bağlı bulunulan vergi dairesine beyan edilir ve hesaplanan vergi aynı süre içerisinde ödenir. yedi. Şans oyunları vergisi, gelir ve kurumlar vergisi uygulamasında gider olarak kabul edilmez ve hiçbir vergiden mahsup edilmez. sekiz. Bu verginin uygulanmasına ilişkin usul ve esaslar ile verilmesi gereken beyannamelerin şekil, içerik ve eklerini belirlemeye bakanlık yetkilidir. Kamu payının dağıtımı. Madde yedi bir İlgili kurum ve kuruluşlarca bir takvim yılının üçer aylık dönemleri itibarıyla hesaplanan kamu payları, izleyen ikinci ayın on beşinci günü mesai bitimine kadar Bakanlık Merkez Muhasebe Birimi hesabına yatırılarak genel bütçeye gelir kaydedilir. Yıllık kamu payı tahmini dikkate alınmak suretiyle Savunma Sanayi Destekleme Fonu, Tanıtma Fonu, Olimpiyat Oyunları Hazırlık ve Düzenleme Kurulu ile Yükseköğrenim Kredi ve Yurtlar Kurumu'na aktarılmak üzere bakanlık bütçesine ödenek konulur, Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu'nun yılı bütçesine ödenek ayrılırken bu paylar dikkate alınır. Şans oyunları hasılatından yapılacak her türlü kesinti ve ayrılacak paylar ancak, bu kanuna hüküm eklenmesi veya bu kanunda değişiklik yapılması ile mümkündür. Mutabakat işlemleri. Madde sekiz bir İlgili kurum ve kuruluşların, bir önceki takvim yılına ait kesin hesap ve mali tabloları, her takvim yılının sonundan itibaren azamo üç ay içerisinde çıkarılarak ödenmesi gereken kamu payları buna göre hesaplanır ve hesaplanan bu tutarlar, yıl içinde ödenen tutarlarla karşılaştırılır. Ki bu karşılaştırma sonucunda varsa, eksik hesaplanan kamu payları, Nisan ayının sonuna kadar Bakanlık Merkez Muhasebe Birimi hesabına yatırılır. Fazla hesaplanan tutarlar ise, takip eden döneme ilişkin kamu payından mahsup edilir. Sorumluluk. Madde dokuz bir İlgili kurum veya kuruluşlar, bu kanuna göre yükümlü oldukları vergiler ile kamu paylarının tam ve süresi içerisinde ödenmesinden sorumludur.
Ki süresi içerisinde ödenmeyen vergi ve veya kamu payları, altı bin yüz seksen üç sayılı amme alacaklarının tahsil usulü hakkında kanuna göre gecikme zammı da uygulanmak suretiyle takip ve tahsil edilir. Ek madde iki. altı bin yüz otuz iki sayılı kanunun ek iki N C ve üç yüz yirmi sayılı kanun hükmünde kararnamenin ek iki N C maddeleriyle kırk dokuz yıllığına Türkiye Varlık Fonu'na devredilen lisanslarla ilgili olarak bu kanunda tanımlanan kamu payı, bu maddenin yürürlüğe girdiği tarihten itibaren anılan sürenin sonuna kadar Türkiye Varlık Fonu veya Türkiye Varlık Fonu tarafından kurulacak şirket tarafından gelir kaydedilir. Türkiye Varlık Fonu veya Türkiye Varlık Fonu tarafından kurulacak şirket tarafından birinci fıkraya göre gelir kaydedilen tutarlardan, üç yüz yirmi sayılı kanun hükmünde kararnamenin ek iki N C maddesi kapsamında lisansı devredilen şans oyunlarına isabet eden kamu payının yüzde sekizi, bir takvim yılının üçer aylık dönemleri itibarıyla hesaplanarak izleyen ikinci ayın on beşinci günü mesai saati bitimine kadar Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'ne gelir kaydedilmek üzere aktarılır. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nce gelir kaydedilen bu tutarlar hakkında bu kanun hükümleri uygulanmaz. Geçici madde bir bir, bu kanunun yürürlüğe girdiği tarihten otuz bir Aralık iki bin sekiz tarihine kadar, kanunun beşinci maddesinde öngörülen yatırım ve işletme giderlerine ilişkin azami oran, altı bin yüz otuz iki sayılı kanuna göre tertip edilen şans oyunları için, yüzde yirmi altı virgül yedi bin iki yüz elli sekiz sayılı kanuna göre tertip edilen şans oyunları için, yüzde otuz sekiz ve üç yüz yirmi sayılı kanun hükmünde kararname uyarınca tertip edilen şans oyunları için, yüzde on sekiz olarak uygulanır. Geçici madde iki bir, bu kanunun yürürlüğe girdiği tarihten önce düzenlenmiş futbola dayalı müşterek bahis sisteminin ve risk yönetim merkezinin kurdurulması ve işlettirilmesi ile ilgili sözleşmelere dayanılarak ödenen paylar, beşinci maddede belirtilen giderlerin sınırlandırılmasına ilişkin orana dahildir. Geçici madde üç bir, bu kanunun yedi N C maddesinin ikinci fıkrasında sayılan kurumlara iki bin yedi yılında yapılacak ödemeler, Maliye Bakanlığı bütçesinin on iki sıfır bir, otuz iki sıfır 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 bir, altı sıfır sıfır sekiz, bir sıfır beş sekiz tertibinde yer alan ödenekten karşılanır. Geçici madde dört bir, Cumhurbaşkanı, bakanlığın teklifi üzerine, ülkenin tanıtımına, uluslararası organizasyonların gerçekleştirilmesine, spor ve kültürel faaliyetlerin yaygınlaştırılıp geliştirilmesine yönelik olarak bedeli Milli Piyango İdaresi'nce karşılanmak üzere, idarenin unvan ve logosunu taşıyan tesisler yaptırılmasına, tesislerin yapılacağı yer ve işletilmesi ile ihaleye ilişkin usul ve esasları belirlemeye yetkilidir.
iki. Birinci fıkra kapsamında yapılacak iş ve işlemlerle ilgili ihaleler dört Ocak iki bin iki tarihli ve dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu'nun on sekizinci maddesindeki usullerden biriyle yapılır ve söz konusu tesisler için yapılacak harcamalar ile Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün bu kanunun yürürlük tarihinden itibaren üç yıl içinde yapacağı otomasyon ve oyun sistemine ilişkin yatırım harcamaları bu kanunda yer alan yatırım ve işletme giderlerine ilişkin sınırlamanın hesabında dikkate alınmaz. Geçici madde beş. İlgili kurum ve kuruluşlardan altı bin yüz otuz iki sayılı kanun uyarınca şans oyunları tertip edenler için otuz bir Mart iki bin yedi tarihi itibarıyla defter ve belgelerinde yer alan borç asılları ile ilgili olarak uygulanmak üzere, beşinci maddede düzenlenen yatırım ve işletme giderleri üst sınırı, takvim yılının üçer aylık dönemleri itibarıyla hasılat ve her ne ad altında olursa olsun elde edilen diğer gelirler toplamına aynı maddeye göre belirlenen oranın uygulanması suretiyle, kamu payının ilgili olduğu dönemde bir önceki takvim yılının aynı dönemine göre hasılat ve her ne ad altında olursa olsun elde edilen diğer gelirler toplamında artış meydana gelmiş ise, bir önceki yılın aynı döneminde elde edilen hasılat ve her ne ad altında olursa olsun elde edilen diğer gelirler toplamına beşinci maddeye göre belirlenen oranın uygulanması suretiyle bulunan tutar ile hasılat ve her ne ad altında olursa olsun elde edilen diğer gelirler toplamında bir önceki takvim yılının aynı dönemine göre meydana gelen artış tutarının yüzde yirmi dokuzunun toplanması suretiyle bulunur. Kamu payının ilgili olduğu dönemde yatırım ve işletme giderlerinin bu surette bulunan tutardan daha düşük gerçekleşmesi halinde, bu maddeye göre belirlenen üst sınıra ulaşıncaya kadar, otuz bir Mart iki bin yedi tarihi itibarıyla ilgili kurum ve kuruluşun defter ve belgelerinde yer alan borç asıllarına ilişkin ödemeleri hesaplanan kamu payından mahsup edilebilir. Bu surette mahsup edilecek tutar, belirtilen tarihteki borç toplamını geçemez. Geçici madde altı. İlgili kurum ve kuruluşlardan altı bin yüz otuz iki sayılı kanun uyarınca şans oyunları tertip edenler, Türkiye Jokey Kulübü için bu maddenin yayımı tarihinden evvel Maliye Bakanlığı tarafından yapılan incelemeler sonucunda tahakkuk ettirilen kamu payı borçları ödeninceye kadar beşinci maddede düzenlenen yatırım ve işletme giderleri üst sınırı yüzde yirmi üç olarak uygulanır. Bu dönem içinde anılan kamu payı borçları nedeniyle yapılan ödemeler hesaplanan kamu payından mahsup edilebilir. Geçici madde yedi.
Ek birinci maddenin uygulanmasına ilişkin usul ve esaslar Cumhurbaşkanlığınca tespit edilinceye kadar dördüncü maddede yer alan yüzde seksen üç oranının yüzde elli dokuz olarak uygulanmasına devam edilir. Yürürlük. Madde on iki bir, bu kanun yayımı tarihini izleyen ay başında yürürlüğe girer. Yürütme. Madde on üç bir, bu kanun hükümlerini Bakanlar Kurulu yürütür.